Ulan bir insanın hiçbir işi mi normal gitmez ya? Kerem.
Hah, alo Burak.
Abicim Yasemin'le ilgili bir şey söyleyeceksen lütfen söyleme, tamam mı?
Ya sen önce bir sakin ol. Ee, bak Yasemin'i bulamıyoruz. Uyandığımızda evde yoktu.
Sen orada mı kaldın? Yani Yasemin'le misin? Gerçi artık bana ne ki?
Dün Ezgi de ben de burada kaldık. Yasemin iyi değil. Sen de biliyorsun zaten. Tamam anladım. Belli ki aranız limoni. Ama bak aranızda ne yaşandıysa yaşandı. Tamam mı? Ben onunla ilgilenmiyorum. Ama şu anda bak çok başka bir şey için arıyorum seni. Kız ortada yok diyorum. Telefonu da kapalı. Ezgi ile sabahtan beri ulaşmaya çalışıyoruz, ulaşamıyoruz. Yani kimi arayacağımızı da bilemedik. O yüzden seni aradık. Hani konağa falan gitmiş olabilir mi sen biliyor musun?
Bilmiyorum Kerem. Bilmiyorum abicim. Bilmiyorum. Ayrıca beni ilgilendirmiyordu artık, tamam mı? Kusura bakma ama şimdi kapatmam lazım. Hazırlanıyorum. Konuşuruz sonra.